Şok marketlere yarın yani 22 Ekim tarihinde gelecek olan aktüel ürünler neler? Hadi gelin hep beraber inceleyelim. Çok tatlı, ayıcıklı, %100 pamuklu çoraplar gelecek. Fiyatları da 29 lira 95 kuruş. Aynı çorapların ikili paketleri de geliyor. Bunların fiyatları ise 59 lira 95 kuruş. Bir de şöyle daha kalın havlu çoraplar gelecek. Fiyatları da 50 lira olacak. Kadife organizer çantalar da geliyor. Fiyatı da 199 lira olacak. Ve çift kişilik nevresim setleri. Fiyatları da 799 lira. Erkek oduncu gömlekler 2XL'e kadar bedenleri var. Fiyatları ise 329 lira. Battaniye çeşitlerine bakalım. Çift kişilik ve tek kişilik olmak üzere saçaklı battaniyeler gelecek. Bunlar çift kişilik. Fiyatları da 349 lira. Aynı battaniyelerin tek kişilik olanları 150 santim 200 santim bunlardan. Diğer rengi de bu şekilde. Bunların fiyatı ise 299 lira. Ve yine çok tatlı kışlık terlikler gelecek. İçi de komple yünlü ve tabanları da kalın. Bir model daha var. Yine bunun da içi yünlü. Tabanları da aynı şekilde kalın. İkisinin fiyatı da 189 lira. Ve altılı çerezlik ve tepsi seti. Malzemesi mika, fiyatı ise 129 lira. Arzu markasının bu gördüğünüz blender seti de gelecek. Fiyatı ise 1699 lira. Sizler gelecek olan ürünlerden hangilerini beğendiniz yorumlara yazarsanız sevinirim. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.